Sevdiklerim kabrim kazar, baş taşımda adım yazar. Uyuyan dertlerim azar, ah kabrimin ilk gecesi. Uyuyan dertlerim azar, ah ölümün ilk gecesi. Kabir evler sıra sıra, kara toprak kara kara, karanlıkta ışık ara, ah kabrimin ilk gecesi. Karanlıkta ışık ara, ah ölümün ilk gecesi. Duman çıkmaz, bacası yok, kalkıp kalsam kapısı yok. İlk gecenin hesabı çok, ah kabrimin ilk gecesi. İlk gecenin sabahı yok, ah ölümün ilk gecesi. Bizim evler ıssız kalmış, yavrularım öksüz kalmış. Sizlerden ayrılmak var mı? Ah kabrimin ilk gecesi. Dostlardan ayrılmak var mı? Ah ölümün ilk gecesi. Ziyarete gelin gidin, dua edin, serin edin, karanlığa ışık edin, ah kabrimin ilk gecesi. Karanlığa ışık edir, ah ölümün ilk gecesi. Hep beraber. İlk gecesi, ilk gecesi, ah kabrimin ilk gecesi, İlk gecesi, ilk gecesi, ah ölümün ilk gecesi.